Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuzla birlikte videomuza Call of Duty Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezon finali bölümüyle karşınızdayım. Evet. İlk üç sezon mükemmel bir şekilde serimize devam ediyorduk arkadaşlar ve bu bölümde ee, serimizi bitiriyorum. Yani bitirmek değil de sezon finali bölümüyle üç günlük araya gideceğim arkadaşlar. Aradan sonra tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zaman aksiyonu başlatıp geliyorum. Evet. Devam ediyoruz. Herkes açıkta Rust'ta oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım bölümde başımıza neler gelecek. Kanalımıza abone olmak istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan abone ol butonuna basarak ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bakalım aksiyon dolu bir maç çıkaracağım arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Hemen şöyle. Bak şimdi bakın arkadaşlar, bakın şimdi. Burada olaylar dönüyor arkadaşlar ama güzel. Vay seni gidiyor. Kaçtı, gördünüz mü? Kaçtı. Adam, aa buradaymış. Sen ne yapıyorsun orada? Lan nereden? Ha. Oha! Nasıl vurdu lan beni? Bir insan istedi. Tekte sıktım adama. Evet, güzel.
Nerede lan? Aha, gördüm seni. Ne oldu? Ha. Ha, ne düştü lan? Lan babacığım. Abi.
Friendly Shock R C is ready. Predator missile awaiting orders.
Ulan nasıl öldük ya? Neyse artık zamanı geldi. Artık şuna geçiyorum.
Friendly Predator missile inbound.
O kadar hamle değil. Lan gel buraya. Peki.
Friendly Shock R C is coming. Friendly Shock R C is ready.
Şuna bak şuna. Hamle yaparak kazandı. Sardıra bak sardıra, elli seviye hareket yapıyor. Evet, tek hamlede bitirdim işini. Tek hamle yaparak bitirdim işini. Hadi bakayım. Evet, yeni sezonda aksiyonlu bölümler, bol bol aksiyon sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Ee, bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, yirmi öldürmeyle herkes açıkta Rust oyun haritasında yine veriyoruz bunu. Evet, R P'de kendini açmak için uzak mesafeden otuz beş düşman öldür diyor bize. Evet, son otuz gün kaldı ee, bitmesine. Evet, şöyle bir bakalım şimdilik. Ee, bakalım şöyle bir şeyler var mı? He, bu sandıklar geliyor. Sandık paketler geliyor da hiç lazım da değil bana zaten. Şu günlüğe bir bakalım.
Bir şey yok. Tamam. Evet, bir bölüm daha yapalım. Hemen geliyorum. Bu arada ee, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yaşı kutlu olsun. Bu arada kaydetmiyor mu diye düşündüm de kaydediyormuş.
We've taken the lead.
Ana, maç başlamış bile. Benim haberim yok.
We lost the lead.
I have contact. Target down.
Tied for the lead.
Kardeş hayırdır?
Need backup.
Gördüm seni.
Target down.
We've taken the lead.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Hücumunuz ben yanlış ne yapıyorsunuz?
It's too close. Fight hard.
Ulan var ya.
We've taken the lead.
Vay sizi gibi şakalar vay.
Target down.
Ulan şuna bak. Çakala bak. Çıkmış oraya herkese şey yapıyor. Tamam abi, geldim.
Need backup.
Hmm.
Enemy contact. Down. Changing mag. Need backup. Reloading.
Üç
Friendly Predator missile inbound.
Bunlar değil mi?
Tango down. Me.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Ulan. Peki abi, geliyorum.
Need backup.
Ama sen.
Enemy down. Target in sight. Cover me.
Lan nereden çıkıyor? Hangisi?
Need backup.
Gel buraya gel.
Tied for the lead.
Need backup. Need backup. Enemy down.
Hayırdır birader?
We've taken the lead.
Need backup. Tango down.
Friendly Shock R C is ready. Friendly Shock R C is coming.
Ne oldu? He? Böyle artistik yapıyorsunuz.
Need backup.
Predator missile awaiting orders.
Abi. Hadi bakayım.
Sentry gun ready for deployment.
Dega
Friendly sentry gun deployed.
Target's in sight. I'm hurt. Target down.
Ölmem ben kolay kolay abi.
Vay vay vay.
Reloading! Cover me! Enemy down! Tango down!
Şimdi devreye girmek
Predator missile inbound.
Target down!
Hostile Predator missile inbound.
Zaten benim eleman çalışıyor. Bak yine bu, yine bu çocuk. Lan daha dokuzuncu seviyedesin. Hava atıyorsun bir de.
Tango down! Enemy contact!
Hostile hunter killer drone inbound.
Lan şuna bak.
Friendly Predator missile inbound.
Şu evlada bak.
Target down!
Seni güzel bir şekilde. Abi yine bu.
Tango down!
Yine bu. Bana fokuslandı. Gel buraya gel. Seni ben bitireceğim. Gel buraya.
Need backup!
Keep on them. We're winning this one.
Reloading! I'm hurt! Need backup! I'm hurt!
Friendly Shock R C is ready.
Need backup!
Bak yine bu. Yine bu ya.
Need backup!
Yine bu.
Friendly Shock R C is coming.
Hadi bakayım. Ben de gidersin.
Enemy contact. Enemy down. We're almost there. Keep it up.
Bitti. Ne oldu sekizinci seviye adam, ne oldu? iki bin sekiz yüz on skorla yine birinci oluyoruz arkadaşlar.
Good job.
Takım ölüm maçında. Evet. Evet. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Ee, gerçekten ilk üç sezondur aksiyon dolu bölümler ee, devam etti. Ee, bu videomuzu burada bitiyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like, yorum ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni sezonda görüşmek üzere. Bay bay. İyi seyirler.